Özel haberin insanın hayatını ve dünyanın akışını etkileyen, dünyanın seyrini etkileyen haber kanalı Erdal Şimşek'le Dünya Gündemi kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videonun konusu Suriye ile ilgili. Suriye'de her gün yeni bir devrimci haber geliyor. Evet, Suriye'de geçtiğimiz gün, daha doğrusu dün Ahmet El Şara'nın geçici Cumhurbaşkanı olduğu ilan edildi. Bu beklenen bir şeydi ama tesiri çok büyük oldu. Batı başkentlerinde ve İslam dünyasında ciddi bir etkiye sebep oldu. Ve hem <clears throat> eleştiri anlamında Batı'da bazı eleştiriler oldu ve İslam dünyasında şebbihalar ve <coughs> affedersiniz bu diktatörlüklerdeki şebbiha yanlısı medyadan sesler geldi. Tabi o medyalar diktatörlüklere bağlıdır arkadaşlar. Arap ülkelerinde bağımsız ve özgür medya yok. Onu bir kere belirtelim. Bütün dünyada böyle ama Arap ülkelerindeki tamamı kraliyet ve emirlik ailesine ya da onlara yakın ailelerin, daha doğrusu onların kontrol ettiği, onların vekili olan ailelere ait medyalar. Ve bugün Suriye'den çok güzel bir haber daha geldi. <clears throat> Suriye yönetimi bugün açıkladı. Bütün silahlı grupları tasfiye ettiğini açıkladı. Bu çok önemli. Ve zaten Şam'a girdikten hemen kısa bir süre sonra açıklama yaptılar. Bütün silahlı grupları Suriye Savunma Bakanlığı çatısı altında davet ettiklerini ve Heyet-i Tahrir Şam'ın kendisini de feshedeceğini belirtmişti. Suriye Milli Ordusu yeni kurulacak ordunun bel kemiği özel statüye sahip olacağını söyledi. Çünkü Suriye Milli Ordusu Türkiye Cumhuriyeti tarafından yetiştirilen, tamamen NATO standartlarında eğitim alan ve savaşçı bir yeteneğe sahip olan bir birlik ve bu birlik yaklaşık 80 bin civarında ve Avrupa'da birçok ülkenin askeri bu kadar yok. Yani birçok ülkenin askerinden daha fazla. Şimdi Ahmet El Şara'nın ilan ettiği tasfiye edilecek gruplar içerisinde, yani onların içerisinde aşağı yukarı 20-25 tane var. Fakat hem Dürziler hem de PKK-YPG terör örgütü kendisini tasfiye etmeyeceğini söyledi. Aksine bugün PKK-YPG medyasından bir haber geldi. Katil işte PKK-YPG'nin başkanı Şahin Cilo, işte Ferhat Abdi, General Mazlum Abdi bir sürü kod isim kullanıyor. Bunlar boş bulduklarında hep bir kod isim alırlar. Ferhat Abdi işte yeni bir ordu düzenine geçeceğini söyledi. Bakalım bu ordu düzenine geçme nasıl olacak? Şimdi bu 20 grup çok önemli arkadaşlar. 20-25 grup. Bunlar Suriye'de Esad, İran ve Rusya'yı yenen gruplarda oluşuyor. Bunlar yani bugün Suriye'nin vurucu gücünü temsil ediyor. Bildiğimiz gibi PKK, YPG, Amerika Birleşik Devletleri, Esad ve İran olmadan ne savaşma yeteneği ne de direnme yeteneği olan bir terör örgütü. Zaten terör örgütü. Daha doğrusu Amerika Birleşik Devletleri'nin ve koalisyon güçlerinin, emperyalist koalisyon güçlerinin Suriye'deki gardiyan, yani cezaevi gardiyanı pozisyondalar. Durum o. Şimdi grupların feshi bugün dediğim gibi Şam'da törende ilan edildi. Törende Suriye Devlet Başkanı Ahmet Eş Şara ve Dışişleri Bakanı Esad Şeybani de bir konuşma yaptı. Grupların feshedildiği kararının ise Askeri Operasyonlar Komutanlığı Sözcüsü Albay Hasan Abdülgani duyurdu. Abdülgani rejimin ordusunun da tamamen feshedildiğini belirtti ve yeni temeller üzerinde yeni bir Suriye ordusunun inşa edileceğini kaydetti. Abdülgani açıklaması önemliydi. Onu özellikle sizlere okumak istiyorum arkadaşlar. Bunlar tarihe geçen sözler. Şunları söyledi Abdülgani: çeşitli kolları ve isimleriyle devrik rejimin tüm güvenlik servislerinin ve tüm milislerinin tasfiye edildiğini ve vatandaşların güvenliğini koruyan yeni bir güvenlik kurumunu oluşturuyoruz ve bunu ilan ediyoruz. Ayrıca tüm askeri gruplar, siyasi ve sivil devrimci organlar feshedilmiş ve devlet kurumlarına entegre edilmiştir. Yani demek ki bu devrimi gerçekleştiren ve Şam'ı işgalden kurtardıktan sonra Şebihalar, Nusayriler ve Esad ailesinden kurtardıktan sonra demek ki bu gruplar oturdular, anlaştılar, şeklini şemali belirlediler ve bunlar devlet kurumlarına entegre edilir hale getirildi ve entegre edildiler. Bugün resmen ilan edildi. Şimdi yaklaşık 20-25 grubun bu kapsamda resmen feshedilmesi ve bu grupların tamamen yeni kurulan ordu içerisine yer alması şu demek arkadaşlar: Suriye, yeni Suriye ordusu tamamen savaşçı ve sahayı çok iyi bilen, sahaya hakim olan ve sahadaki işgal güçleriyle baş edebilen bir ordu. Hiç de hafife alınmayacak bir ordu. Arap Yarımadası'ndaki bütün Arap ordularından daha savaşçı yeteneğe sahip, profesyonellikten öte daha savaşçı ve daha başarılı bir yeteneğe sahip. İşte Lübnan ordusu diye bir ordu yok kağıt üstünde. Ürdün ordusu deseniz asker mi değil mi belli değil. Öbür taraftan işte Birleşik Arap Emirlikleri ordusu, onları hiç saymaya gerek yok. Bir Suudi ve Mısır ordusu var. Mısır ordusu da askerlik hizmeti dışında başka her türlü işleri yapıyorlar. Ticaret, kaçakçılık, tarım, her türlü işi, beyaz eşya üretimi falan, her türlü ticari işleri yapıyorlar. Mısır ordusu bir silahlı ticari güçtür. Bakın, silahlı ticari güçtür. Mısır ordusu askeri güç değildir. O yüzden savaşma yeteneği çok zayıftır. Suudların hakeza öyle. Burada Arap Yarımadası'nda sadece Yemen'in Ensarullah'ı kalıyor. Ensarullah da henüz düzenli ordu durumuna geçmiş değil. Arkadaşlar, bir diğer önemli husus ise Suriye'deki Esad'a bağlı bütün istihbarat servislerinin tasfiye edilmesi ve silahlı milis güçlerin tasfiye edilmesi, bu yeni bir şey doğurur. Suriye'de terör eylemlerinin artması ihtimali var ve bu terör eylemleri artınca ne olacak? Belirli bir süreç, belki zaman zaman çok kısa bir süre bir dönemde zaman zaman asayiş olayları söz konusu olacak, terör olayları söz konusu olacak. Ancak bunların da üstesinden geleceğini düşünüyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.